Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz 60 parça 12 kişilik çatal ve kaşık takımı, 299 lira. Mermer desenli ikili banyo halısı, 45 lira fiyatı. Yün örgülü 6 adet pamuklu patik, toplam 80 lira. Siyah ev patiği, 36 ile 42 numara aralığında bulunmakta, 49 lira fiyatı. Baton kek fanusu, 65 lira fiyatı. Dekoratif beton saksı, 120 lira fiyatı. Hasır örgülü ekmek sepeti, 35 lira. Kalanç ve lavanta seti, 110 lira. 15'li yumurta saklama kabı, 9 lira. Pedallı çöp kovası, 20 litre kapasiteli, 120 lira. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta A101 marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Porselen 26 parça 6 kişilik günlük yemek takımı, 585 lira. Peluş battaniye, 180'e 220 santim ölçülerinde, 189 lira. Karaca standlı mikser, 1500 watt gücünde ve 5 litre kapasiteli, 1899 lira. Güveç fırın kabı, 33 santim boyutunda, 40 lira. 32 parça 6 kişilik porselen kahvaltı servis takımı, toplam 999 lira. Karaca 4 parça bıçak seti, toplam 120 lira. 3 adet çok amaçlı dolap içi düzenleyici, 65 lira. Lotus kamelya çiçeği kolye, 80 lira. 5 raflı ahşap çok amaçlı dolap, 210 lira fiyatı. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Unisey spor ayakkabısı, 36 ile 42 numara aralığında bulunmakta, 185 lira. Açılabilir yemek masası, 1200 lira. Cam salata kasesi, tanesi 24 lira. Emaye demlik, 89 lira. Kuba elektrikli bisiklet, 6999 lira. Granit tava, 32 santim boyutunda, 90 lira fiyatı. Üçlü desenli saklama kabı seti, 35 lira. Beyaz sade masa örtüsü, 45 lira fiyatı. Kelebek temalı gümüş kadın kolye, 210 lira fiyatı. Arzum markasına ait çelik fritöz, 2 yıl garantili, 999 lira. 6 adet saklama kabı seti, toplam 60 lira. Lava döküm tencere, 24 santim boyutunda, 320 lira. Dörtlü sunum kasesi seti, toplam 39 lira. Hasır kapaklı ekmeklik, 70 lira.
Nehir sade 60 parça çatal kaşık seti, 699 lira. Ecza kutusu, 25 lira. Altılı toprak güveç seti, toplam 35 lira. Fakir blender seti, 3 yıl garantili arkadaşlar, 499 lira. Çiçek motifli modern dörtlü kırlent kılıfı seti, 110 lira. Düdüklü tencere, 12 litre kapasiteli, 220 lira. 6 kişilik desenli kahve fincan takımı, toplam 185 lira. Kaymaz tabanlı ve yıkanabilir ikili banyo paspası, 75 lira. 5 parça ahşap kare banyo seti, 140 lira, JPG. 7 parça baharat takımı, 195 lira fiyatı. Çift kişilik pamuklu ve lastikli çarşaf takımı, 95 lira. Hamur yoğurma ve mayalama örtüsü, 35 lira fiyatı. Üçlü pencereli baza düzenleyici hurç, 80 lira. İçe katlanabilir sünger yatak, 90 x 190 santim ölçülerinde, 395 lira. 4 bölmeli ahşap ayakkabılık, 499 lira. Desenli 18 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 385 lira fiyatı. %100 pamuklu dörtlü el ve yüz havlu seti, toplam 85 lira. 4 adet krom ayaklı metal tabure, toplam 399 lira. Vakum kapaklı ikili deterjan saklama kutusu, 65 lira fiyatı. Döküm ızgara tava, 26 santim boyutunda, 360 lira. Standlı cam 9 parça baharat seti, 120 lira. Desenli üçlü meşrubat bardağı seti, toplam 25 lira. 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 399 lira. Altılı magnolia dondurmalık kase takımı, 80 lira. Kadın deri topuklu sandalet, 36 ile 40 numara aralığında bulunmakta, 90 lira. 8 parça desenli pasta tabak takımı, 60 lira. Ayak havlusu, 22 lira. Hisar düdüklü tencere, 7 litre kapasiteli, 210 lira fiyatı. Dolap kapağı askılı çöp kovası, 30 lira. Ahşap standlı altılı baharat seti, toplam 75 lira. Kelepçeli üçlü kek kalıbı seti, toplam 110 lira. Granit tencere, 24 santim boyutunda, 85 lira fiyatı. Karaca 12 parça mutfak seti, toplam 140 lira. Ütü masası, 160 lira fiyatı. Gökkuşağı kek kalıbı, 25 santim boyutunda, 65 lira.
Üçlü kare kilitli saklama kabı takımı, 29 lira. Pembe saksıda mini orkide, 80 lira. Bambu tabaklı 6 kişilik kahve fincan takımı, toplam 79 lira. Kapaklı mikser kabı, 20 lira. %100 pamuklu, boncuklu ve güpürlü altılı havlu seti, toplam 80 lira. 5 parça desenli tencere seti, toplam 320 lira fiyatı. 3 katlı ve askılı banyo duş rafı, 60 lira. Basmalı pratik el robotu, 60 lira fiyatı. Arzum elektrikli pişirici, 40 santim boyutunda, 140 lira fiyatı. Pratik dolma, biber ve kabak oyacağı, tanesi 5 lira. Dikdörtgen pişirme tepsisi, 26 lira. Kalın örgü iplikleri, tanesi 13 lira. Tefal derin tencere, 24 santim boyutunda, 140 lira. Siyah masa lambası, 20 lira. 10 gözlü düzenleyici, 11 lira. Mini granit sahan, 14 santim boyutunda, 34 lira. Yüz epilasyon aleti, 40 lira fiyatı. Emsan elektrikli çay makinesi, 2 yıl garantili, 310 lira fiyatı. LED ekranlı baskül, 119 lira. Karaca ahşap üçlü saklama kabı seti, toplam 40 lira. 24'lü ahşap kıyafet ve elbise askılığı, 60 lira fiyatı. Afrika menekşesi, tanesi 10 lira. Baskılı mutfak stor zebra perde, 140 a 200 santim ölçülerinde, 80 lira. Onlu kaktüs ve sukulent çiçek seti, toplam 30 lira. Koyu pembe renkli ve benekli hostes çiçeği, 12 lira. Duvar askılığı, 40 lira fiyatı. 12 adet yün ipi, toplam 75 lira. Modern metal tekli krem renkli sarkıt avize, 115 lira. Kili kaymaz tabanlı banyo halısı, 40 lira. Katlanabilir çamaşır sepeti ile kova seti, ikisi bir arada toplam 35 lira. Korkmaz tencere, 26 santim boyutunda, 65 lira. Tuvalet kağıtlığı ve beyaz çöp kovası, ikisi bir arada toplam 40 lira. Ahşap çengel saplı şemsiye, 26 lira. Basınçlı ve ayarlanabilir duş başlığı, 15 lira. Üçlü çok amaçlı düzenleyici organizer, toplam 25 lira. Kadın saten ince zincirli baget çanta, 19 lira. LCD ekranlı dijital mutfak tartısı, 30 lira fiyatı. Telefon ekran büyütücü, 25 lira fiyatı. Ahşap radyo modelli peçetelik, 45 lira. Ahşap çerezlik kaseler, tanesi 5,5 lira.
Emsan Troy emayi küçük kavanoz, tanesi 13 lira. Vas ve çek karıştırıcı, 10 lira. Mermer desenli ayaklı meyvelik, 16 lira fiyatı. Çelik kağıt havlu askılığı, 15 lira. İlaç saklama kutusu, 13 lira fiyatı. Masaüstü kitap okuma standı, 20 lira fiyatı. Kitap arası okuma ışığı, 15 lira. Elektrikli mini kek pişirici, 150 lira fiyatı. Dolap içi asılabilir 3 katlı raf, 20 lira. Fırın eldiveni, 15 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.